Nigar Hanımcığım, ilişki konusu çok derin ve hassas. Sağlıklı ilişkinin tanımını yaptığınız ilk videoda, seyretmeyen varsa dostlar ona da bakın lütfen. Bir ilişkide gerçekten partnerimle aşık mı olduğumu, yoksa gerçekten derin bir sevgiyle ve şefkatle ona yaklaşmış mı olduğumu nasıl ayırt edebilirim? Bununla ilgili sorgulamayı kendime nasıl yapabilirim sizce?
Muhtemelen bağımlılıktan bahsediyorsunuz. İlişkide bağımlı olabilmekten çok fazla rast geliyoruz. Çok fazla önümüze çıkıyor bağımlı ilişkiler. Şimdi bağımlı kelimesi zaten birçok alanda kullanılabilir. Telefon bağımlılığı, ekran bağımlılığı, oyun bağımlılığı, sigara, alkol vesaire vesaire gibisinden.
Gibi.
İlişkilerde de bağımlılık vardır. Burada altını çizdiğimiz iki söz var. Sürekli ve derinden. Eğer ben kendimi sürekli ve derinden ilişki içerisinde o kişiyle beraber hayal ediyorsam, istiyorsam, kendimi onsuz düşünemiyorsam, bu ilişki varsa ben de varım, o kişi giderse ben olmam, hiçbir şeyim yani yokum gibi düşüncelerim varsa benim ilişkim bağımlı ilişkidir.
Yokum.
Sağlıklı ilişki türü mü? Değil, asla değil. Altta çok çok farklı nedenler yatıyordur. Uzun belki de bir terapi sürecine ihtiyacı vardır. Şimdi bağımlı ilişkiler nasıl ilerliyorlar? Karşı taraf ilk önce anlamıyor, anlayamıyor. Çok sevgi dolu yaklaşımlar var, paylaşamama var. Karşı tarafın bazen de hoşuna gidiyor. Nasıl da beni çok seviyor diyor.
Bensiz yapamıyor.
Bensiz yapamıyor. Ya beklediği benmişim. Ben geldim işte her şey ne kadar güzel ilerliyor. Ama zaman geçtikçe batıyor ve sıkıyor.
Batıyor.
Bağımlı kişi.
Kendi ayaklarının üzerinde dursana.
Evet, bağımlı kişi ne yapıyor? Onu ve ilişkisini izole etmeye çalışıyor. Sadece ben, sadece benimle varsın. Benim yanımda ağla, benim yanımda sevin. Benimle her şeyini paylaş. Eşin, dostun, akraban, annen, baban, ablan, kardeşin, hiç kimse olmasın. Sadece ben varım. Ben olmadan hiçbir şey yapma. Eğlenme, mutsuz olma, ağlama gibisinden. Bağımlı ilişkiler böyle yürür. Çok fazla kıskançlık vardır bağımlı ilişkilerde. Kıskanır, her şeye kıskanır. Cinsine, hem cinsine, karşı tarafa, her şeye kıskanır. İzole etmeye çok büyük ihtiyaç duyar. Sanki ipler ellerinden kayarsa, elinden kayarsa çok kötü bir şey olur. Başına bir şey gelir, zarar görür. Aslında bu Koruma içgüdüsünden de ileri gelir. Şimdi burada gözlemlediğimiz iki durum var. Bir, kişi bunun farkındadır ve bu durum onu gerçekten zorluyordur. Bir noktada bundan kurtulmak istiyor ama ya imkanları el vermiyor ya diğer taraftan buna hazır değil. İki ve daha bizi korkutan bir durum, kişi bunun farkında değil. Normalin bu olduğunu zannediyor, ilişkinin böyle yürümesi gerektiğini zannediyor.
Çok vahim bir durum ama bu.
Evet, o zaman bizim de yani terapistler olarak bizim de yardım edebilme imkanımız azalıyor. Ulaşamıyoruz çünkü kişiye.
Doğrusu o.
Doğrusu o, normali o onun için. Yani ne var ki burada? Zaten böyle olması gerekiyor. Sen bana neyi demeye çalışıyorsun? Beni nerede uyandırmaya çalışıyorsun gibisinden. Ama gelen kişi, işte ben bunu görüyorum. İlişkilerim hep bu yüzden bitiyor. Ben çok acı çekiyorum. Ben böyle ilerlemek istemiyorum. Ayaklarımda sürekli zincirle geziyorum. Artık bir kurtulmak istiyorum diyorsa o zaman farkındadır, güzel. Biz bu yolda güzel ilerleyebiliriz.
Peki ilk söylediğinizde çözüm ne üretiyorsunuz? Kişi farkında değilse olayların.
O çok zordur. Zaten öyle durumlar ya partner getiriyor. Yani bizim ilişkimiz, yani ben bunu böyle anlatıyorum ama insanlar bazen onun farkında olmuyor. Partner bile farkında olmuyor. Ya sürekli sürekli bundan dolayı kavga ediyoruz. Ben işte arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Onun 2 gün evde bir gürültüsü oluyor. Ne var ki burada? Alma verme dengesi yok çünkü. Hep ben, hep ben. Ve burada güzel bir nokta da var aslında. Güzel demeyeyim de yani ilişkini, o bağımlı ilişkini gün yüzüne çıkarabilecek bir nokta da var. Bağımlı kişi kendini olduğundan çok farklı göstermeye çalışıyor. Bak ben böyle iyiyim. Kimsenin sunmadığını sana böyle sunarım. Kendi isteklerini unutuyor, kendi zevklerini unutuyor. Atıyorum pilav seviyor ama karşı tarafı pilav sevmiyor diye hiçbir zaman pilav yemez o. Aslında biliyor musun ben de patates severim gibisinden.
Çok fedakarlık gerektiren bir şey ve yorucu bir şey bu ama.
Çok fedakarlık kendisinden, aynen aslında kendisinden de çok çok ödünler veriyor. Yeter ki bağlı olduğu, bağımlı olduğu kişi mutlu olsun, onun mutluluğunu görsün, onunla bir gurur duysun. Çünkü onun eseri şu anda.
Sevgili dostlar, bence burada kendimizi sorgulamamız lazım. İlişkilerimizde bağlı mıyız? Bağımlı mıyız? Sevgi mi bunun adı? Aşk mı bunun adı? Yoksa gerçekten kopuk <laughs> bir ilişkiye doğru giden yolculuğun ilk adımı mı?
Evet.
Lütfen bir bakın deriz.
Hepsi arasında aslında çok çok ince çizgiler var. O yüzden bayağı ilişkini ele almak gerekiyor. Bir ilişkiye bakmak gerekiyor. Ben ne yaşıyorum? Neredeyim? Başladığımda neredeydim? Şimdi neredeyim? Ben iyi miyim?
Bu ilişkide ben iyi miyim? İyi hissediyor muyum? Güvende miyim? Mutlu muyum? Çünkü bir insanın en temel ihtiyacı güvende olmak ihtiyacıdır.
Özellikle çift partnerliğinde.
Evet, tabii ki de. Güvende olunmayan hiçbir ilişki, hiçbir yerde insan verim sağlayamaz. Kendini insan gibi hissedemez.
Doğru.